Herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. A Y T tarih denemelerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hem S O S bir hem S O S iki'yi ilgilendiriyor. Dikkat edelim. Oynatma listelerine göz atalım. Konu anlatımını isteyenler için açıklama kısmına listeyi bırakacağım değerli arkadaşlarım. Hazırsanız başlıyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Emeğe karşılık beğenirseniz sevinirim. İlk sorudan başlayalım. Hadi bakalım. Konumuz tarih ve zaman. Ö S Y M her yıl bir soru seçer. Bakalım. Mustafa Kemal Atatürk'ün bu sözü durumlarından hangilerini vurgulamaya yöneliktir? Tarih yazmak, tarih yapmak kadar mühimdir. Yazan yapana sadık kalmaz ise değişmeyen hakikat insanlığı şaşırtacak bir mahiyet alır. Her zaman size söylerim. Mustafa Kemal ile ilgili soru geldi mi sen neyi ön planda tutacaksın? Tarafsızlığı. Sen neyi ön planda tutacaksın? Objektifliği. Anlaştık mı? Ne diyor Mustafa Kemal? Diyor ki yazan yapana sadık kalmaz ise değişmeyen hakikat insanlığı şaşırtacak bir mahiyet alır diyor. Bakalım. Farklı tarihsel kaynakların okunmasıyla alakalı bir şeyden bahsetmiyor Mustafa Kemal. Hakikatin ee, ne derece etkili olduğundan bahsediyor. Bunu eleyelim. Objektif tarih yazıcılığının önemi. Önce verdik. Sözlü tarihçiliğe güvenilmesi. Sizce sözlü tarih mi güvenilir yoksa yazılı mı? Tabii ki yazılı değil mi? Bunu eleyelim. Cevabımız B şıkkı. Mustafa Kemal ile ilgili soru geldi mi? Tarafsızlık ilkesini ön planda tutacaksın. Gidelim ikinci sorumuza. Uygarlık tarihi Ö S Y M bu konudan bir soru seçiyor. Bu durum aşağıdaki bilimlerden hangisinin gelişmesini sağlamıştır? İlk çağda büyük ırmakların sık sık taşması, temel geçim kaynağı tarım olan toplumlarda tarla sınırlarının her yıl yeniden çizilmesine yol açmıştır. Yani bilindik bir örnek vereceğim sizlere, Nil Nehri. Nil Nehri taşınca Mısır uygarlığı artık ne yapacaklar? Zaman kavramını ortaya çıkaracaklar. Ancak siz bu soruda ne yapacaksınız? Metnin dışına çıkmayacaksınız. Tarla sınırlarının her yıl yeniden çizilmesi diyorsa sen çizimi arayacaksın. Ve bu durum bizi geometriye götürür. Arkeoloji kazı bilimi, hukuk, yasa ile ilgili, istatistik, veri ile ilgili, astronomi, zaman ve takvimi esas alıyor değerli arkadaşlarım. Doğrudur. Mısırlılar güneş yılı esaslı takvimi buldular. Astronomi ile ilgilendiler. Ama soru bizden ne istemiş? Her yıl yeniden çizilmesine yol açan gelişmeyi istemiş. İşte bu gelişme geometridir değerli arkadaşlarım. Geometrinin gerçek hayatta işimize çokça yaradığını söyleyebiliriz. Gidelim üçüncü sorumuza. Orta Çağ Avrupası ile ilgili Ö S Y M bazen soruyor, bazen sormuyor. Biz işimizi şansa bırakmayacağız ve çözeceğiz. Aşağıdakilerden hangisi Orta Çağ Avrupa'sında meydana gelen gelişmelerden biri değildir? Biz Orta Çağ Avrupa'sında ne diyorduk?
Karanlık çağ. Niye hocam? Niye böyle dediler? Çünkü bu dönemde araştırma yok. Sorgulama yok. Kilise ne derse odur. İşte bu sisteme ne diyeceğiz? Skolastizm diyeceğiz. Skolastik düşünce diyeceğiz. Skolastik düşüncenin egemen olması Avrupa, Ortaçağ Avrupa'sında egemendir. Kilisenin öğretilerinin dışına çıkmayacaksın. Dünya yuvarlaktır diyemezsin. Kilise ne derse odur. Bağnaz düşünce değerli arkadaşlarım. Toprağa dayalı zenginlik. İşte biz buna ne diyeceğiz? Feodalite diyeceğiz. Kavimler göçünden sonra ortaya çıktı. Magna Carta ilan edildi. Kimler arasında hocam? bin iki yüz on beş yılında İngiltere'de. İngiltere Kralı Yursuz John ile soylular arasında imzalandı ve demokrasi yolunda atılan ilk adımdır. Merkezi kral, oho bunu bırak. Haç seferleri başladı mı? Başladı. Ne zaman başladı hocam? Malazgirt Savaşı'ndan yirmi yıl sonra. Hatta yirmi beş yıl sonra. bin doksan altıda başlıyor değerli arkadaşlarım. Tamam, doğrudur. Cevabımız D şıkkı. Hocam neden? Bak. Beni dinle. Sevgili arkadaşım. Beni dinle. Feodalite güçlü ise merkezi krallıklar zayıftır. Ne zaman ki feodalite zayıfladı, merkezi krallıklar güç kazanır. O yüzden Orta Çağ Avrupa'sında feodaller güçlü olduğu için merkezi krallıklar yaygınlaşmamıştır. Cevabımız C şıkkı. E, D şıkkı. C değil. Dördüncü sorumuz. T Y T'de bir, S O S bir'de bir, S O S iki'de bir. Konumuz ilk ve orta çağlarda Türk dünyası. Çok önemli. üç soru yazıyorum. T Y T, S O S bir ve S O S iki'yi ekledim. Bakalım soru bizden ne istiyor? Uygurlar Hunların ve Köktürklerin kültürel mirası üzerine kurulmuştur yargısına Uygurların gelişmelerinden hangileri örnek gösterilebilir? Uygurların e, bir özelliğini arayacağız. Bu özellik ne olacak hocam? Hun ve Köktürklerle benzer olacak. Ayrı olmayacak. Tamam mı? Kültürel mirası üzerine kuruldu diyor çünkü. Göçebe hayatı terk edip yerleşik yaşama geçmeleri. Hunlar ve Göktürkler yerleşik hayata geçmediler değerli arkadaşlarım. Bu farklılıktır. Tarım ve ticaret. Ticaretle uğraşmış olabilirler ama tarım yok. Çünkü bunlar yerleşik hayata geçmedi. Ülkenin hükümdar ailesinin malı sayılması ikisinin ortak özelliğidir. Ve bu durum bize neyi gösteriyor? Uygurların Hun ve Köktürklerin kültürel mirası üzerine kurulduğunu gösteren detay oluyor. O yüzden cevabımız C şıkkı. Beşinci sorumuz. İslam tarihi. Ö S Y M bu konudan bir soru seçiyor. Emevilerden seçtim soruyu. Aşağıdakilerden hangisi Emeviler dönemi olaylarından biri değildir? Halifelik saltanata dönüştü. Muaviye ne dedi? Dedi ki benden sonra başa Yezid geçecek. İstanbul kuşatıldı. İstanbul'u kuşatan ilk İslam devleti Emevilerdir. Türk tarihinde Avarlar. Karıştırma. Türklerin, ho bunu bırakalım. Arapça resmi dil ilan edildi ve ilk İslam parası bastırıldı. Bu iki gelişme de Abdülmelik dönemindedir değerli arkadaşlarım. Not tutabilirsiniz.
Değerli arkadaşlarım, Türkler İslamiyet'i bu dönemde kabul etmiyor. Niye hocam? Neden? Çünkü Emeviler mevali politikasını takip ediyordu. Ne demek hocam bu? Arap olmayan Müslümanların ikinci plana atılmasıdır. Irkçı politika olduğu için Türkler İslamiyet'i kabul etmiyor. Hatta Türk işler buna karşı çıkıyor ve Emevileri Orta Asya'da durduruyorlar. Abbasilerden itibaren Türkler İslamiyet'i benimseyecek. Çünkü Abbasiler hoşgörü politikasını takip ediyordu. Gidelim altıncı sorumuza. Konumuz Türk İslam tarihi. T Y T'de bir, S O S bir'de bir, S O S iki'de bir. Buraya da üç yazıyorum. Ne kadar önemli konular olduğu hakkında konuşacağız zaten. Aşağıdakilerden hangisi Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliklerinin Türk tarihine yaptığı katkılardan biri değildir? Ne diyor? İlk Türk beylikleri diyor. Ne zaman ortaya çıktılar? Malazgirt Savaşı'ndan sonra. Sultan Alparslan ne dedi? Kılıç hakkı dedi. Toprak fethedenin malıdır dedi. Anadolu'nun Türkleşmesinde rol oynadılar mı? Oynadılar. Artuklular, Saltuklular isimleri bile e, o bölgeye göre şekil alıyor. İslamiyet'in Anadolu'da yayılmasında etkili oldular mı? Oldular. Malazgirt Savaşı'ndan sonra yayılıyorlar. Anadolu Selçuklu Devleti'nin yıkılışı üzerine meydana gelen otorite boş... Oho, bunu bırak. Geleceğim, bekle geleceğim. Yaptıkları mimari eserler Anadolu'yu imar ettiler. Mesela Kasımiye Medresesi, Hasankeyf, Malabadi Köprüsü, Mama Hatun Türbesi. Fethettikleri yerleri Haçlara karşı korudular. Danişmentliler, Artuklular, Mengücekliler, Saltuklular mücadele etti. Sadece Çaka Beyliği mücadele etmedi değerli arkadaşlarım. Niye hocam? Çünkü Haç seferlerinden önce yıkılmışlardı. Değerli arkadaşlarım, ben burada ne dedim? İlk Türk Beylikleri Malazgirt Savaşı'ndan sonra kuruldu. Anadolu Selçuklu Devleti'nin yıkılış sürecine girmesiyle ikinci Beylikler dönemi başladı. Anlaştık mı? Dikkat edelim. Cevabımız C şıkkı. Yedinci sorumuz. Beğendik değil mi değerli arkadaşlarım? Unutmayalım. Osmanlı tarihi. Soru sayısı üç ile dört arası değişiyor. Tüm Osmanlı. Tamam mı? Hem S O S bir hem T Y T'de bir, S O S bir'de üç dört arası, S O S iki'de üç dört arası değişiyor. Anlaştık mı? Kutsal Roma Cermen İmparatoru Şarlken'e karşı Fransa'ya destek için kapitülasyon veren, Avrupa Hristiyan Birliği'ni engelleme politikası izleyen Osmanlı Padişahı aşağıdakilerden hangisidir? Fatih Sultan Mehmet kime imtiyaz verdi? Venedik'e. Venedik elçilerine biz ne diyoruz? Balyoz diyoruz. Balyoz. Bu değil. Yavuz Sultan Selim'in seferleri genelde doğu yönlü oldu. Çiğ tehlikesini önledi. Mısır'ı Osmanlı topraklarına kattı. Kanuni Sultan Süleyman doğru cevabımız. İkinci Selim, üçüncü Selim pardon iki değilmiş. Üçüncü Selim değerli arkadaşlarım Nizam-ı Cedid ordusuyla tanınmıştır. Batı tarzı ordu ilk başarısı Fransa'nın durdurulmasıdır. Kabakçı Mustafa isyanı ile tahttan indirildi. Dördüncü Murat Fatih-i Bağdat olarak bilinir değerli arkadaşlarım. Önemli bir padişah. on yedinci yüzyılın en iyi padişahlarından biri olarak kabul edilir. Cevabımız Kanuni.
Hem Şarken'e karşı denge unsuru oluşturuyor, hem de ticareti canlandırıyor. Hem de Hristiyan birliğini engelliyor. Anlaştık mı? sekizinci sorumuz. Bu arada son soru sizde. on ikinci soru sizde. Aşağıdakilerden hangisi ilmiye sınıfına ait görev ve yetkilerden biri değildir? Şimdi kültür ve uygarlığı söylememe gerek var mı ne kadar önemli olduğunu? Yok değil mi? İlmiye sınıfı ne yapar hocam? Size size üç tane anahtar kelime vereceğim. Din, eğitim, hukuk. Sınavda gelirse bu üçünü yanına yaz. Tamam. Bu ilmiye sınıfına girer. Size Seyfiye'yi veriyorum. Seyfiye, idari ve askeri. Hocam kalemiyeyi de verin size zahmet. Veriyorum. Kalemiye, yazı. Bismillah ne oldu? Aman Allah'ım. Bir dakika. Sakin ol. O neydi? Resmen diğer boyuta geçtik. Yazı ve mali. Bir anda sırlar dünyasına gittim. Neyse. Kadılara atama. Kadıları kim atar? Kazasker. Kadı ve müderris ataması yapıyor değil mi? Eğitim, hukuk. Fetvayı kim verir? Şeyhülislam. Din. Divanda büyük davalara kim bakar? Kazasker bakar. Hukuk. Müderrisleri kim tayin eder? Kazasker. Kanunları kim yazar? Padişah yazar. İdari. Cevabımız E şıkkı. Gidelim dokuzuncu sorumuza. Trablusgarp Savaşı öncesi İtalyan ve Ruslar arasında yapılan gizli antlaşma aşağıdakilerden hangisidir? İtalyanlar diyor ki Trablus'u bana ver. Boğazlar sende kalsın. Trablusgarp Savaşı öncesi İtalya ve Ruslar arasındaki gizli antlaşma. Bükreş. Oğlum ne yaptım lan? İkinci Balkan Savaşı'nı sona erdiren antlaşmadır. Londra Birinci Balkan Savaşı'nı sona erdiren antlaşmadır. Rakoniki doğru cevabımız Atina. İkinci Balkan'dan sonra Yunanlarla imzalandı. İstanbul İkinci Balkan'dan sonra Bulgaristan ve Sırbistan'la imzalandı. Tamam. Cevabımız Rakoniki olacaktır. onuncu sorumuz değerli arkadaşlarım. Aşağıdakilerden hangisi milli cemiyetlerden biri olarak gösterilemez? Milli varlığa yararlı cemiyetler. Kars İslam Şurası milli cemiyet. Doğu tarafında kuruldu. Reddi İlhak İzmir'in işgaline karşı kuruldu. Diyor ki İzmir Yunanistan'a bağlanamaz. Reddediyoruz bunu. İlhak ne demek? Bağlama demek. Anadolu kadınları Sivas valisi Sivas valisi Reşit Paşa'nın eşi Melek Hanım tarafından örgütlendiler. Trakya Paşa ile Rumlara karşı.
Sulh Selameti Osmaniye. Bunlar Türkler tarafından kurulan milli varlığa düşman cemiyettir. Bunlar diyor ki eğer saltanatın etrafında birleşirsek kurtuluş elde ederiz. Milli cemiyet değildir. on birinci sorumuz. Mustafa Kemal Paşa tarafından yayınlanan Tekalifi Milli Emirleri hangi savaş öncesi yürürlüğe girdi? İlk savaşı sizden istiyorum, tamam mı? İkinci savaşı değil. Büyük taarruza uygulanacak. Ama hemen sonrasında değil. Bunu geç. Aslan'la Dumlupınar. İkinci İnönü Savaşı'ndan sonra Refet Bele tarafından yapılan taarruzdur. Sonuç başarısız. Böylece düzenli ordu tek elde toplandı. Sakarya Meydan doğru cevabımız. Birinci İnönü ve ikinci İnönü. Düzenli ordunun zaferleri. İlk zafer, ikinci zafer. İkinci İnönü'deki sözü unutma. Ne diyor Mustafa Kemal İsmet Bey'e? Siz orada sadece düşmanı değil, milletin makus tarihini de yendiniz. Tekalifi Milli Emirleri Kütahya Eskişehir Savaşı'ndan sonra Sakarya Meydan Savaşı'ndan önce yürürlüğe girmiştir. Kim tarafından? Mustafa Kemal Paşa tarafından. Bakın meclis tarafından değil, Mustafa Kemal tarafından. Cevabımız C şıkkı. Hattı müdafaa yoktur. Sattı müdafaa vardır. O satı tüm vatandır. Topyekün seferberlik. Soru sizde. Tanzimat dönemi hem edebiyat hem tarih. Tanzimat döneminde Agah Efendi ve Şinasi tarafından çıkarılan ilk özel gazete. Takvimi Vekai, Ceride-i Havadis, Tercüman-ı Ahval, Diyojen, İrade-i Milliye. Yorumdayız. Beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.